Evet arkadaşlar, bugün İkra, Ela, Şeref Arda ve Hilal'le köyde köpek sevmeye geldik.
Bu şu büyüğü annesinin. Şu annesinin. Bu küçük köpek şu annesinin.
Evet, bu annesi, bu da yavru.
Evet arkadaşlar.
Daha gözleri yeni açılmış.
Bu biraz önce benim elime işedi İkra'yla. Ay.
Bakalım o küçüğe bakalım.
Dur dur dur.
Ay bak bir tane daha geldi.
Ben orada
Oy Allah'ım, sen nasıl güzelsin böyle. Sen nasıl tatlısın öyle.
Ben.
Ay. Koy bakalım bir yere koy ablası. Koy koy.
Hadi git.
Koyun bakalım yan yana. İkra bir dakika dur yavrum.
Bakın böyle bir köpeğimiz daha var.
Köpek. Bir dakika.
Bir dakika ver ver. Böyle bir köpeğimiz daha var. Çok tatlı.
Çok çok hırpalamayalım.
Anne korkar kalkar.
Onları koyun, bunların daha yazık. Bak yeni açılmış gözleri. Ay senin de yüzüne bakalım. Allah'ım sen nasıl tatlısın öyle. Ay. Getir Ömer Asaf, ona da bakalım. Hayır, onu öyle yapmayın. Getir bakalım. Getir anneciğim.
Anne
Tamam getir.
İkra, Nina, Sina.
Sesini
Ay çok tatlılar.
İkra Nida TV.
Aa bu kafa.
İkra, Nida TV.
Oy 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 oy.
İkra, Nina.
Ay kıyamam ben sana. Aha. O da Ömer Asaf'ın köpeğiymiş.
Halacığım ben de alabilir miyim?
Bu da Ömer Asaf'ın köpeğiymiş.
Bir dakika. Burada 3 tane yavru var.
Hadi yazık. Anam hepsini çıkarmışlar.
Bir tane.
Onları bırakın kendi yuvalarında dursunlar.
Aa, ben bu videoyu bazen izliyorum.
Annesi baksın.
Yok. Sen Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bırak.
Çarşılarda falan.
İkra, İkra. Ay sakın, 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 sakın.